Herkes yapmış olduğu işi ben nasıl daha farklı yapabilirim olgusuyla harekete başlarsa mutlaka yeni bir şeyler bulacaktır. Ben böyle düşünen ev hanımlarının da olduğunu biliyorum. Çünkü ev hanımları farklı lezzetler, farklı tatlar üretip bunun patenti olur mu diye bize soru soruyorlar. Yani demek ki patent veya buluşa ulaşmak için sadece sanayici, iş adamı olmak veya öğretim görevlisi olmak gibi bir zorunluluk yok. Aslında patent toplumsal bir olaydır. Toplumun bütününe mal edilmesi lazım. Toplumun bütününde değerlendirilmesi lazım. O zaman zaten işte gelişmeler olacak. Yani diğer gelişmiş toplumlara baktığımızda olayı böyle algılıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri olsun, Japonya olsun, Güney Kore olsun. Yani bunlarda patent sayıları hep 100 binin üzerinde. Amerika'da efendim 250 bin, Japonya'da 400 bin yıllık patent başvuru sayıları varsa bu toplumun tümünden kaynaklanan bir olaydır. Yani sadece sanayiden çıkan patentler değil. Bugün üniversitelerimizde de patent yok. Öğretim üyelerimiz aslında araştırma yapması lazım ve bunun sonucunda yenilik bulması lazım. Ama orada da yok. Oradan da bir şey çıkmıyor. Dolayısıyla demek ki toplumsal olarak bu konuya daha fazla zaman harcamamız gerekiyor. Evet.